Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hükümet istifa etti. Değerli izleyenler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başbakan Faiz Sucuoğlu'nun istifasını kabul etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sular durulmuyor. Başbakan Faiz Sucuoğlu ile Maliye Bakanı Sunat Atun'un karşı karşıya gelmesiyle birlikte büyüyen krizde, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar hükümetin sunduğu istifayı kabul ettiğini açıkladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hükümet istifa etti. Değerli izleyenler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başbakan Faiz Sucuoğlu'nun istifasını kabul etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sular durulmuyor. Başbakan Faiz Sucuoğlu ile Maliye Bakanı Sunat Atun'un karşı karşıya gelmesiyle birlikte büyüyen krizde, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar hükümetin sunduğu istifayı kabul ettiğini açıkladı.